Gene Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri buyuruyorlar. 5 tane günah var buyuruyor. Eğer Müslümanlar bu 5 günahı yaparlarsa Allah onlardan 5 tane nimet kaldırır mukabilinde buyuruyor. Eğer zekatı kaldırırlarsa, fukaraya bakmayacak olurlarsa zenginler buyurur, Allah mallarını muhafaza etmez. Anladık mı? Ahir zamanda tüccarların mallarından hürriyet kalkacak. Paralarını kurtaramayacaklar. Anladık mı? Zorla paralarını alacaklar ellerinden. Sebebi ne? Zekat vermediklerinden için Allah zalimleri musallat ediyor paralarına. Ticaret de kalkacak. Bakacaksın dükkanı açar herif akşama kadar ne müşteri var ne kimse var. Sefere gider gelir gene çıplak. Allah gadab öyle gadab ediyor ki ticareti de kaldırıyor. Nasıl bu zamanda ticaret, Beykoz'un alışverişi nasıl? Ha? Eski tatlı ticaretler var mı?
Yok.
Esnaflar hep şikayet ediyorlar. Anladık mı? Bugünleri de arayacağız hani. Bir gün gelecek ki bu da kalmayacak. Sebebi nedir? Zekat vermediklerinden diyor Cenab-ı Peygamber. <clears throat> İkincisi, bir insan sadaka vermeyecek olursa <clears throat> evine, çoluk çocuğuna her türlü musibet gelir. Anladık mı? Zengin adam bir de bakırsın çocuğu taksi altında kalmış. Ötekinin çocuğu kuyu düşmüş, pencereden düşmüş. Başlarında bela dökülür. Sebebi nedir? Cimri adamlar sadaka vermiyorlar fukaralara. Onun için Allah her belayı başlarına bindiriyorlar. Bak sabahleyin bir insan fukaraya sadaka verdi mi erkenden Allah akşama kadar muhafaza ediyor bunu. Neden zengin adamın çocuğu neden pencereden düşsün şeysi? Ya bakırsın fukaraların çocukları aslan gibi geziniyorlar. Bütün musibet başlarında. Sebebi nedir? Hassi adamlar. Sadaka vermiyorlar. Üçüncüsü arazinin uşrunu vermeyecek olurlarsa ekinin bereketi kalkacak buyuruyor. Onda bir, çıkan mahsulün onda biri fukaranın hakkıdır. Anladık mı? Fukara verilecek. Verilmedi mi arazi bereketli getirmiyor. Ekin de bereket olmuyor. Anadolu'nun hali nasıldır şimdi? Nasıl ekinler?
Çok
Ha? Eskiden Anadolu dünyayı beslerdi. Kendini besledikten sonra dünyanın her tarafına ersar. Şimdi hele diyor ki tohum ekiyorum çıkmıyor diyor. Bire bir çıkıyor. Halbuki bire 50 bir defa, 100 defa veriyor Cenab-ı Hak. Bir kere 100 kere veriyor. Neden vermiyor? Demek ki öşür vermiyorlar.
13 milyon da hayvan ölmüş efendim.
İşte.
13 milyon koyun.
İşte hepsi budur. Giderken bu cahillere söyleyin. Arazinin üşrünü versinler. Dördüncüsü bir insan duayı verme yapmayacak olursa musibetten kurtulamaz. Bazı bakarsın adam İhtiyarlar şimdi gözü görmez. Ayak yoluna gidemez. Ayakları tutmaz, kulağı görmez, gözü görmez. Canım bu adam nedir? Bunu kim bakabilir buna? Kolay mıdır? Bir adamın büyük küçük abdestini yaptırmak, ona bakmak, abdest aldırmak kolay mı? Neden geldi bunun başına bu? Vaktiyle dua etmedi. Bak Cenab-ı Peygamber ne güzel dua öğretiyor. Ya Rabbi vücuduma afiyet ver, Ya Rabbi gözüme afiyet ver, Ya Rabbi kulağıma afiyet ver. Ya Rabbi ben öldüğüm vakit azalarım ondan sonra sağlam olsun. Bunu vaktiyle dua etmiyorlar. İhtiyarlık gelince de Allah kabul etmiyor o vakit. Vaktiyle neredeydim diyor gençliğinde. <clears throat> Beşincisi, <clears throat> bir insan namaza ehemmiyet vermeyecek olursa ölürken kelime-i şehadeti söyleyemiyor bu adam. Bazı bakarsın öleceği vakit La ilahe illallah dersin. Bir türlü söylettirmezsin. Sebebi nedir? Namaz kılmadığı için, ehemmiyet vermediği için Allah söylettirmiyor bunu maazallah. Allah cümlemizi muhafaza etsin.